Merhaba sevgili arkadaşlar. Karlı bir Çorum'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunarken arkadaşlar bir poğaça deneyeceğim arkadaşlar. Kırmızı pancarlarımı sökmeye çalışıyorum. İçinde varsa. İyi. Şöyle alayım. Ondan sonra hepsini sökeceğim bugün. Anam bu da olmamış. Bu da sarıymış. Olsun, bu da sarı havucumuş. Biri de havuç çıktı. Pancar zannediyordum. Bu da kırmızı pancar. Şöyle bakayım. Başka şurada var. En büyüğü de bu olsa gerek. He, buymuş. Aha. Turp muymuş bu? Ben pancar zannediyordum. Turpmuş illa. Olsun. Şunun kırmızılığına bak. Bu da daha yeni oluyormuş. Bunu da aldım. Başka yok. Kalmadı. Burayı aldım. Bitti. Şurada ıspanaklar var. Hah, şimdi eve gideyim bakayım ben bir. Geldim arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Nelerimiz varmış. Mini bir tane havucumuz mu diyeyim buna? Şöyle. Bir temizliğini yapayım. Arkadaşlar ben bugün bir şey deneyeceğim. Herkes gıda boyası koyuyor. Herkes gıda boyası koyuyor. Ben gıda boyası koymadan normal şartlar. Bu da kocabaş mıymış? Bilmiyorum ki. Olmamış herhalde bu da. Bilmiyorum. Bir tadına bakarız bunun da. Bu da beyaz. Turp herhalde bu. Dur, soyacağım da vardı şurada. Soyacağım da soyuyorum. Nereye gitti benim soyacağım? Ne koyduğum bir şey yerinde kalmıyor ki. Evet. Nereye koyduğumu bulamıyorum. Ha şöyle. Gördüğünüz gibi bulamıyorum. Nereye koyduğumu bulamıyorum. Aha gördüm, buldum vallahi. Hah. Şöyle. Arkadaşlar. Buldum.
Şey ekeceğim. Ispanak ektim zaten var. Şey ekeceğim onun üstüne. Adını getir. Ispanağın üstüne de aha bundan arıyordum işte. Pancar bu, kırmızı pancar. Bunu rendeleyeceğim. Suyunu alacağım bunu. Nasıl bebek daha bunlar. Tıraşladık şöyle. Bana bunun moru lazım olacak. Herkes gıda boyası kullanıyor arkadaşlar. Ben gıda boyasına karşıyım. Ben de yapacağım poğaçamı nasıl renklendiririm diye düşündüm. Nasıl şey erişte miydi? Erişte kestik. Kırmızı pancarın anneyi havucuna. Minik nereye gitti? Heh, buradaymış. Rendeleyeceğim bunlar. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum ben de. Aha bak. Bunların anaları bu. Bunu ekerken Gülşen teyze vermişti. Oğlu getirmiş de Gülşen teyzenin. Buna şey dedi, kırmızı pancar Bahar dedi. Kırmızı pancar mı turp mu? Onu şimdi tadına da bakacağım. Kırmızı pancar gibi durmuyor. Bilmiyorum da. Ha şöyle yıkadım arkadaşlar. Bir bunu rendeleyeyim ben. Bakayım ne oluyor. Arkadaşlar bunlar turp. Olmadı. Bunlar turp. Şimdi şey aldım geldim. Kırmızı pancar aldım geldim. Markette. Şu iki tane kırmızı pancarı ben bundan zannetmiştim bunu. Şöyle hemen. Eldiven niye taktım? Elim renklenmesin diye taktım.
Şunun rengine baksana nasıl güzel. Bunu hemen rendeleyeceğim. Suyunu sıkacağım inşallah. Size değişik poğaça yapmaya çalışacağım. Yarısı renkli olacak, yarısı renksiz. Şimdi arkadaşlar ben bir rendeleyeyim şunun içine. Bana bunun suyu lazım ama bundan da ben içine kuru soğan doğrarım, limonunu katarım. Şu turpları doğrarım. Bunu da salata yaparım. Atmam yani. Ha? Bir tanesini mi yapayım aba? Arkadaşlar abam öbür taraftan iki tanesini de yapma diyor ama. Suyunu çıkartacağım ya, suyu az olur bence. Ondan sonra da şey yaparız. Kalan posası var ya. Salata yaparım onu da. Bir bardak çıkarsa sorun yok. Dur. Bunu sıkayım da. Yoruldum bak. Ne kadar güzel. Allah neler yaratıyor ya. Of. Bugün kendimi güzel hissediyorum. Güzel arkadaşlar. Oh. Güzel derken iyi hissediyorum. Diyeceğim de iyi falan hissettiğim yok vallahi. Nefes darlığı var bugün bende, ne olduysa. Hı. Şöyle çıktı bakın. Şöylece çıktı. Şimdi ben bunu bir süzeceğim arkadaşlar. Hı. Şöyle tülbentimi koy. Tülbentimin arasına da şunu koyayım bakayım. Şöyle.
Gıda boyası kullanıyorlar arkadaşlar. Kırmızı gıda boyası. Ben asla gıda boyası kullanmadan yapacağım bunu. Kuvvetimin olduğu kadar sıktım. Ben öbürünü de rendeleyeceğim arkadaşlar. Bir bardak olsun olmuşken koyu bir şey olsun. Kırmızısı olsun şöyle. Oo çok güzel ya. Allah'ım sen büyüksün. Merhaba sevgili arkadaşlar. Deminden beri izlediniz izlediniz. Ben pancarımın suyunu sıktım. Üstüne de 3 su bardağı su koydum. Normalde 6 su bardağı su olması gerekiyordu. Pancarımın suyuyla yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu başlıyoruz yapmaya. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Hadi bakalım. 3 dolu dolu yemek kaşığı şöyle. 3 demişim ya. 2 2. 2 yemek kaşığı dolu dolu. Mayamızı attık arkadaşlar. Güzel dostlar. Şekerimizi de attık. Yine bu kaşıkla 6 kaşık. Ben çok yoğuruyorum. Siz bunun yarısını yapacaksınız. Evet. Buna sütümüzü ilave ediyoruz. Sütümüz 500 milim, yani 2 su bardağı. Bende bunda milim var ya, 2 su bardağı zannedersem. 500, 250, 200, hayır 500 milim süt.
Zannedersem yok zannet.
Onu su bardağına ölçmedim. Bunu bir aktifleştirelim. Şöyle. Eritelim. Sütümüz de ılıktı, suyumuz da ılık arkadaşlar. Pancarımızın suyu.
Ne güzel koktu.
Değil mi maya?
Hmm.
Evet. Şimdi arkadaşlar sıvılarımızı vermeye başlıyor. Bir çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta. Beyazıyla sarısı ikisi karışık olacak. Çırpalım, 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 çırpalım. Onun özelliğine göre verdiğim tarif onun özelliğine göre değişiklik gösterebilir. Siz de iyice bakın, yumuşak bir hamur elde edeceğiz zaten. Ona göre yapın dostlar. Evet, tuzumuzu atacağım.
Tuzumu sonra atsaydım keşke. Dur sonra atayım tuzumu.
Çok da tuzlu olmaz.
Unumun üstüne atacağım. Arkadaşlar şimdi unumuzu, unum 6 su bardağı.
Bunun içine bunu.
Neyi?
Şunu dökmeyecek mi?
Dökeceğim. Evet, 6 su bardağı su.
Neyin suyu?
Pancarı sıktım. Pancarın suyuyla su karıştırdım su bardağıyla. Benim su bardağım normal 200 milimlik su bardağı. Şimdi arkadaşlar, güzel dostlar, unumuzu atıyor. Unumuzun üstüne tuz atacağım.
Çok tuz. Bak yenilmez sonra.
Yeter. Yeter.
Tansiyon hastasıyım.
Daha bu çok çabuk, görmüyor musun? Hamurumuzu yumuşak bir hamur yoğurana kadar devam edelim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik. Şöyle.
Sakız gibi aynı.
Aynen.
Çilekli sakız.
Rengi de çok güzel oldu. Bundan bakalım ne çeşit şeyler yapacak, poğaçalar yapacak. Şöyle, şöyle çevireyim. Şöyle, ha. Gördüğünüz gibi işte. Şimdi bunu mayalamaya bırakıyorum arkadaşlar. Hı. Hı. Çok güzel oldu. Rengi de güzel oldu ha.
Çilekli sakıza benziyor.
He? Pembe oldu evet. Tamam arkadaşlar. Ağzını kapatalım bunu.
Evet.
Ondan sonra mayalanmaya bırakalım. Mayalansın hamurumuz. Ondan sonra da şöyle
Fos.
gördüğünüz gibi
Sakız gibi aynı.
hamurumuz istediğim kıvama geldi. Bunu hemen alıyoruz. Şöyle avuç büyüklüğünde bezelere getireceğim. Beze yapacağım. Bakayım şu nasıl. Evet böyle.
Evet. Şöyle arkadaşlar bezelerimizi yapmaya başladım. Bezelerimi yapayım ben. Hamurumuz çok güzel oldu ya. Hepsi de aynı kıvam olacak. Şöyle. Evet arkadaşlar bezelerimi ben yapayım. Önce orayı göster. Arkadaşlar iki çeşit olarak gül yapıyorum. Biri çok açılmış, biri tomurcuk. Hangisi daha kolayıma giderse öyle öyle yapmaya çalışacağım. Ama şimdi şöyle hamurumu açıyorum. Gel buraya. Biraz unladım hamurumu.
Nasıl güzel olmuş.
Hamurumu biraz unladım arkadaşlar. Hangisinden yapayım?
Şundan.
Ondan mı yapayım gülden? Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyor onu. Hamurumuzu şuradan keseyim daha iyi olur. Şöyle dörde kestik. Şöyle kestik hamurumuzu. Şöyle. Şu ortadan olmak üzere şöyle şöyle ondan sonra şöyle şöyle üçe kesiyor. Şöyle bunu şu altları bir olmak üzere şöyle şöyle böyle böyle yapacak arkadaşlar. Şöyle böyle derken bitiriyor. Şöyle. Şunu da yapıyor. Ah ince kestim gördüğünüz gibi. Neyse şu araya onu sıkıştırıvereyim şöyle. Bir şey olmaz. Biraz el becerisi istiyor. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle bastırıyor. Bastırdığımız gibi bunu şöyle dolayarak gidiyor arkadaşlar. Gittik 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 dolayarak gittik. En sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle şuraya yapıştırıyor. Şöyle. Zaten bu kendiliğinden şimdi bunları açacağız şöyle. Şöyle. İşte gül. Şu daha önceki yaptığı. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bu da tomurcuk gül. Hangisinden yapayım? Tomurcuk da güzel oluyor. Bir tane de tomurcuk yapayım arkadaşlar. Şu gülde.
Şundan. Şundan mı?
Şunlardan, tomurcuklardan. Şöyle biraz daha alayım.
Güzel o.
Şöyle.
Devam ediyor, gel. Tomurcuk gül yapacağım. Onu da şeyle keseceğim. Bardakla kesiyorum. Şöyle hafif unladık arkadaşlar. İnce tutuyorum ki mayası çok geldiği için. Tepsi mayası da vereceğim daha. Temelli kabaracak. Ondan sonra da fırına vereceğim. Hamurda yapışma yok. Evet arkadaşlar. Yapmış olduğum hamurumu şöyle 6 tane keseceğim. Şuradan da alsam olur. Şimdi aldığımız hamurlarımızı şunu tekrar yapacağız. Şöyle şöyle dizi yok arkadaşlar. Oklavamla şöyle ortasına bastırıyorum. Şöyle kenarlarına. Şimdi doluyor. Şöyle doladım. Hemen şuradan kesiyorum. Şöyle arkadaşlar. Bu da böyle. Açmaya bile gerek yok. Kendi kabardıkça zaten açılıyor. Şöyle hemen koyalım. Evet arkadaşlar, ben böyle bitireyim bunu. Daha sonra da fırına verirken tekrar oklavam düştü. Görüşürük.
Sütle yağı karıştırdım arkadaşlar. Üstüne sürdüm. Şimdi 180 derecelik fırında fanlı bir şekilde pişirmeye gidiyor. Arkadaşlar yağlı kağıt serecektim de ben fırını sobada yapayım diye düşündüm. Ama abam gidince fırını sobada abama pişirecektim. Abam gitti. Şimdi kapatıyor. Bunu pişiriyorum arkadaşlar.
Yıt.
Arkadaşlar karanlık oldu herhalde.
Dur gitme Bahar.
Şöyle. Ondan sonra bir tanesini çıkardım şöyle. Şöyle. Daha çok sıcak.
Altını da göster.
Şöyle. Çok güzel bir şekilde güllerimiz oldu. Karanlık oldu. Şöyle mi gitsek?
İyi iyi.
Vallahi. Şöyle. Güllerimiz de böyle. Güzel oldu. Şu büyük gül. <laughs>
Anam.
Evet arkadaşlar. Ben çok beğendim. Daha da pişiriyorum. Ondan sonra bugünlük de böyle değişik bir şey yapalım dedik. Renkli güller yapalım dedik. Herkese sevgi ve saygılarımızı sunuyor. Herkese hayırlı akşamlar diliyor. Arkadaşlar benden de bu kadar bugün de. Güllerimi yaptım şöyle güzel güzel. Ben Bahar, bu gül. Nasıl yenmesin şimdi bu? Arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu.
Ye bakayım.
Çok sıcak ama yiyemem. Gerçekten sıcak.
Tamam. Tamamdır.
Onun için yemek istemiyorum arkadaşlar. Herkese sevgi ve saygılarımızı sunarken beni izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Çorum'dan sevgiler. Merkezden. Dostlar bunu da Tanju işten geldi. Dur aba ben de sana yardım edeyim dedi. Böyle desenler verdi Tanju da. Şöyle şu gül bana ait. Bunlar Tanju'ya ait şunlar şöylece. Eline sağlık yavrum. Evet bunlar da pişirdiklerim arkadaşlar. Şu da almış başını gitmiş bak hala. <laughs> Evet arkadaşlar böyle çeşitli çeşitli desenli desenli pişirdim. Bu neli arkadaşlar? Pancarlı poğaça. Bahar'ın pancarlı poğaçası. Evet dostlar. Hepsinin altları da şöyle göstereyim.
Göster atlarımı.
Şöyle.
Sipariş üzerinden yapılır.
Puf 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 puf.
Söyle.
Bakın puf puf. Hamurluğu falan hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Puf puf. Evet. Evet.
Sipariş üzerinden yapılır.
Sipariş üzerine de yaptığımı söyledim arkadaşlar. Bana telefonla ulaşabilirsiniz. Zaten telefonumu biliyorsunuz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.